Çocuklar bakın, oyuncakçıya geldim ve Niloya alacağım. Sizce bu Niloya çok mu büyük? Ben böyle minik, ufak, tatlı bir Niloya almak istiyorum. Buradakiler kocamanmış. Şu peluşlara bakın, çok tatlı. Aa, burada var mıdır Niloya acaba? Mickey Mouse, bayılıyorum bu Mickey Mouse diyemedim ya. Neyse, çok güzel unicornlar var burada. Ama hala Niloya yok. Nerede ki bu minicik Niloyalar acaba? Sizce burada küçük bir Niloya var mıdır? Birazcık gezelim bakalım. Hmm, şu taraflara bakalım. <gasps> Polly Pocket'lar. Çok güzel. Astronot olmuş bir Polly Pocket. Bu ne ya? Bu da minicik bir Polly Pocket. Aslında bunu da alabilirim. Bakar mısınız? Parmağımdan bile küçük. Çok güzel Polly Pocket'lar var burada. Çiftçi, tavşanlı ve böyle hayvan figürlü oyuncaklar varmış. Bu da çok güzelmiş ama bunların bazıları bende var. O yüzden almayacağım. Güzel bir oyuncak almam lazım. Küçük Niloya ve güzel bir Polly Pocket alacağım. Hmm, acaba bu nasıl? Hmm, yok, beğenmedim. Hala beğenmedim. Acaba hangisini alacağım çocuklar? Bunu mu alsam acaba? Ee, bunun içinde de bir şey yok. Sadece kıyafet var. Bir de mikrofon var. Bende mikrofon var. Onu da almayacağım. Birazcık daha gezelim bakalım. Ve burada da Chelsea'ye benzeyen farklı bebekler var. Chelsea'ye benziyor tıpatıp ama ismi başka bir şey. Ama çok tatlılarmış bunlar. Bunlardan da alabilirim birer tane. Bakar mısınız? Minik hayvanları var. Hmm, çok tatlı, şu tavşana bakın. Ya küveti de varmış. Çok güzel. Ya ben çok kararsızım. Hangisini alsam ki? Burada da civciv var. Yumurtası da varmış bir tane. Bu da çok tatlı. Uf ya, karar veremiyorum. Nerelere baksam başka? Hmm, burada neler varmış? Aa, burada da çok güzel oyun evleri var. Bakın, evi burada. Yanında da evin eşyaları var. Küveti var, klozeti var, yatağı var. Çok güzelmiş. Çok kararsızım ya. Hangisini alacağım ki ben? Unicornlara bakın. Bazı çocuklar unicorn'a bayılıyor. Ben de eh işte birazcık seviyorum.
Şuna bakın, pembe pembe sarı sarı saçları var. Çok tatlıymış. Arkadaşlar siz seviyor musunuz unicorn'u? Stickerları da var. Unicorn'u alıyorsunuz. Sonra stickerlarını üzerine yapıştırıyorsunuz. Çok güzel. Burada da piyanolu bir başka bebeğimiz var. Ama hala Niloya yok. Galiba bu oyuncakçıda minik bir Niloya bulamayacağız. Unicornlar var, büyük Niloya var, Polly Pocket'lar var, Chelsea'ler var. Buna bakalım bir de, bu ağaç evden benim var ama bu farklısı. Şuna bakın, lambası yanıyor. Burayı döndürünce de altta gizli bir bölümü var. Ağaç evinin içine giriyor galiba oyuncak bebekler. Çok güzelmiş. Salıncaklı ve gizli bölümlü bir ağaç ev. Ben şimdi Niloya'yı almaya gidiyorum. O büyük olanı. Siz de kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.